Müslüman evladı bunu yapmak zorundadır. Bir mevzu var. Yeni patladı. Kulağınızı sekiz açın. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Hepinizin malum üzere bir koronavirüs dünya atlattı. Allah Celle Celaluhu bizi görünmeyen bir virüsle en az iki sene diye hatırlıyorum. En az iki sene. Totalde biraz daha uzadı ama başında sonunda biraz rakamlar düştü. Ama iki sene boyunca bilim adamları diyor ki arkadaşlar, dünyadaki hani bu sekiz milyarı evine kilitleyen var ya, hani kimse korkudan sokağa çıkamadı ya, sekiz milyar insanı eve kilitleyen koronavirüsü, bütün virüs topladığın zaman diyor bir çay kaşığının ucu var ya, orayı doldurmuyormuş. Ya. Çay kaşığının ucunu bile doldurmuyor. sekiz, bütün dünyayı kaplayan virüs. Allah Celle Celaluhu dilerse yapar. Şimdi kıymetli kardeşler, koronavirüs bitti dedik. Maymun çiçeği çıktı. Biz bu maymun çiçeğiyle alakalı arkadaşlar daha önce de bir video yapmıştık. Eskiden de uyardık. Maymun çiçeği arkadaşlar direkt size e, bilimsel olarak araştırmaların şeyini okuyacağım. Kafadan konuşmak çünkü bu önemli bir şey. Hastalık olduğu zaman, böyle mevzu olduğu zaman kafadan konuşmak olmaz. Bana göre böyle konuşmak diye bir şey yok. Doktorlar ne diyorsa onları yapacağız. Diyor ki virüs diyor fiziksel temas ve enfekte olmuş hayvanlardan bulaşıyor. Virüsün neden olduğu vücut döküntülerine dokunmak, bu döküntülerin bulaştığı giysi, çarşaf, havlu ve benzeri eşyaları kullanmak ve vücut sıvılarıyla temas etmek en önemli bulaşma nedenler arasında yer alır. Arkadaşlar maymun çiçeği hastalığı görsellere bakın. Google'dan sohbetten sonra bakın. İnsanın vücudunu perişan eden bir hastalıktır. Hafife almayın diyor. Önlem alınıyor. Maymun çiçeği virüsünden en önemli koruma yolu mesafedir. Ateşi ve döküntüsü olan insanlardan uzak durma. Ateş, vücutta döküntü var ve ateş var. Uzak durun. Uzak durun, uzak durun. Yüz yüze ve yakın temastan kaçının. Kapalı alanlarda mutlaka maske kullanın. Hijyen önem verin, elleri sık sık yıkayın. Arkadaşlar koronavirüs de böyle başladı. Koronavirüs daha Çin'deyken, ya biz eski mescit dedik o zaman. Çin'deyken kaç defa video yaptım. Dikkat edin, bak geliyor, bak yolda diye. Açın kardeşim, videolar duruyor da. Daha Çin'de iki üç kişi ölmüşken video yaptık. Dedik ki arkadaşlar dikkat edin. Ha şunu söylüyorum. Bu maymun çiçeği virüsünü Allah Celle Celaluhu kafirleri müsebbip eyliyor. Bu kafirler işin ucuna parmağını sokuyor, merak etmeyin. Çünkü koronavirüsün çıkması vesile olanlar kafirlerdir. Tabi Rabbim Celle Celaluhu onlara vesile ediyor, ayrı bir şey. Ama tedbir şart. Bakın. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar. Buraya kulak verin. Diyor ki maymun çiçeği diyor virüs kaynaklı bir enfeksiyondur.
Belirtileri: ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, şişmiş lenf düğümleri ve deri döküntüleridir. Nasıl bulaşır? Temas yoluyla bulaşır. Özellikle enfekte bir kişinin derisiyle temas etmek veya solunum yolu salgılarına maruz kalmakla. Belirtileri nelerdir? Yüksek ateş, yoğun baş ağrısı, halsizlik, vücutta döküntüler, ciltte kabarcıklar ve lenf bezlerinde şişlik. Tedavisi. Diyor ki çoğu vaka e, birkaç hafta içinde iyileşir. Destekleyici tedavilerle semptomlar hafifletilebilir. Ancak ciddi vakalarda görülebilir. Koruma yöntemleri. Temaslardan uzak durun. Hijyen kurallarına uyun. Arkadaşlar yabancılarla çok temas etmeyin şu virüs muhabbetlere bitene kadar. Koronada ne yapıyorduk arkadaşlar? Eyvallah baba. Herkes diriliş Ertuğrul yapıyor değil mi? Ne güzel. Tabii kardeşim. Herkes böyle eyvallah baba. Temas yok. Eyvallah. Musafa bile yapamadık. Olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sizden biriniz bulaşıcı bir hastalık olan bir yerdeyse oradan dışarı çıkmasın. Dışarıdaysa içeri girmesin. Bu hadis-i şerifi Amerika'da billboardlara koydular arkadaşlar. Altına ne yazdılar? Prophet Muhammed. Yani Peygamber Muhammed yazdılar Amerika'da Aleyhisselatü Vesselam. Sizden biriniz virüslü bir yerdeyse dışarı çıkmasın. Niye? Dışarı çıkarsan başkalarına bulaştırsın. Dışarıdaysan da içeri girme, sana bulaşmasın. Tedbir alacaksın da mübarek. Ne dedi? Temaslardan uzak durun. Hijyen kurallarına uyun. Dedim ya çok fazla tanımadığın yabancılarla da musafaha. Eyvallah kardeşim. Yeni bir virüs varmış işte. Ya korkmayın ya. Çekinmeyin kardeşim. Korona böyle böyle patladı işte. Kaç milyon adam öldü be. Türkiye'de dünyanın adamı öldü ya. Yazıktır ya. Dikkat. Ee, eşyaları ve yüzeyleri dezenfekte edin. Aşı seçeneklerini değerlendirin diyor. Toplumsal etkileri maymun çiçeği pandemi seviyesinde tehdit oluşturmasa bile sağlık için diyor sıkıntılıdır, risklidir. Ee, karantina diyor gerekli mi diyor. Maymun çiçeği tanısı alan bireyler hastalık geçene kadar izole edilmelidir. İzole. Salgını önlemek için bu aşı öne- bu önemli diyor. Aşı için de diyor arkadaşlar belirli ülkelerde aşılar mevcuttur. Risk grupları için önerilmektedir. Aşının geniş çapta uygulanması hastalığın yayılmasını durdurabilir diyor. Yani arkadaşlar bu virüs temas yoluyla bulaşıyor. Farkında olmadan bulaşırsa Allah muhafaza kardeşim bilemezsin ki ya. Kimde ne var? Ah bak şunu söylüyorum. Kendinde mesela. Belirtileri neler arkadaşlar? İşte ateş, bilmem ne, deri döküntüsü, baş ağrısı, kas ağrısı varsa kendinde. Baktın başın ağrıyor. Bakın gerçekten bizim bunu yapmıyoruz. Bizim millet ölünce hastaneye gidiyor. Bende de bu huy var.
Son bir haftadır baş dönmesinden hakikaten böyle kafayı vuracak gibi oluyorum. elli kişi bana hastaneye gitti, gitmiyorum. Bak kötü bir şey, iyi, kendimi övmüyorum şu anda. Kendimi gömüyorum. Bizim Türk milletinde bu var. Anca böyle ölüm döşeğine girince hani en çok sed-, en son sedyeyle gidiyor hastaneye. Yapmayalım bunu. Başında ağrı varsa, bu semptomlar sende varsa, bu belirtiler varsa tedbirini alacaksın kardeşim. Hastaneye gideceksin. Niye? Sen dikkate almazsan, bak burayı iyi dinle. Mevzunun en önemli noktası burası. Aynı koronavirüs gibi. Dikkate almazsan, tedbir almazsan, bana bir şey olmaz tipleri var ya, bu modeller var ya, ya da benden sana bir şey olmaz. Eğer ki bu kafayla birilerine bulaştır da bulaştırdığı adam ölürse o adam katil hükmündedir kardeşim. Evet. Geçen söyledim korona zamanında, bak bir daha söylüyorum. Bir adam korona olduğu halde, virüslü pozitif olduğu halde sokağa çıkıp sağda solda geziyorsa, birilerine bulaştırıyorsa katildir. Net. Evet, katildir ya. Niye? Ya virüslü olduğu halde insanların arasında bilerek karşı bir şey olmaz kardeşim, ne olacak ya? Ölmez, korkma dersen ve adam senin virüsün müsebbibiyle ölürse Allah belanı verir, merak etme. Rabbim bizleri uzak eylesin, amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.